Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Artık Battle of Africa turnuvasının finalinin de finaline geldik. Ee, durum dört dört. Bu maçı alan yirmi bin dolarlık ödüle sahip olacak. Turnuvanın kazananı olacak. Ee, ırklardan başlayalım. Daha sonra haritaya bakalım. Harita zaten, e, sağ tarafta gördüğünüz gibi çok bariz. E, Lier'de Tötonlar var. Burada Scout Rush'ı, e, güçlü bir ırk. Haritada küçük olunca, e, Scout Rush değer kazanacaktır. E, Hera'da İtalyanlar var. İtalyalarla, e, güzel bir oyun izlemiştik yine finalde. E, M B L'de ise Aztekler var. Bildiğiniz üzere Azteklerin hem Eagle'ları, e, hem de Archer'ları gerçekten kuvvetli. Team Secret'ta ise, e, Viper Vietnam oynuyor. Vietnam, e, tam bir anti-Archer ırkı diyelim. Archer'lara karşı, e, Vietnam bayağı güçlü. Bu arada şuradan, e, işçi sayılarına gelelim. E, Davut'ta Franklar var. Franklar bildiğiniz üzere, e, tamamen çok iyi bir atlı ırkı. E, burada son olarak Tatoh'ta ise Kore var. E, Kore ile Archer Rush'a gidecektir ya da, e, Tower Rush yapacaktır. Bakalım. E, şu an Team, Team Secret, e, bir tane anti Archer ırkı, bir tane stable, e, atlı ırkı, bir tane de Archer ırkı alarak çok iyi bir dağılım yapmış. E, yine, e, Team A M'de de bir tane atlı ırkı, e, bir tane Archer ırkı, Eagle ırkı, e, ve İtalyalılar var. E, iki tarafta çok güzel dağılımlarını yapmış. Şöyle uzaklaşalım. E, bu arada map'in etrafı, e, tamamen odunlarla kaplı, ağaçlarla kaplı ama ağaçların arası açık olduğu için buralara ilerlenebilir. Buralarda, e, içeriye doğru kurulmalar yapılabilir. E, oralardan arkadan mesela şuradan gelip, e, bu base'e giriş olursa olaylar çok karışacaktır. Arka taraflarını, e, iki tarafında savunması gerekiyor. E, map'in orta kısmı yine ağaçlarla dolu.
Ein.
Bu arada Hera, e, sanırım gergedanını çekiyor.
Pero.
Bakayım, keçilerini topluyor, henüz gergedanlara girmemiş. T C'nin etrafında çok fazla hayvan olduğu için, e, burada ke-, Fast Castle build yapmak gerçekten çok kolay. Zebraları ve deve kuşlarını da, e, burada Tatos Scout ile T C'nin altına getirip tek tek kesmeyi başarmış. Buraya pinkler geliyor. M B L'in, e, Eagle'ı orada Viper'a doğru yaklaşmış. Viper da Scout'uyla, e, Eagle'ın ilerleyişini kesmek için önüne doğru gidiyor. E, Eagle'ın canı biraz daha az. E, Dark Age'de arkadaşlar Eagle'ların dört, e, Scout'un üç atağı olduğu için, e, bir can farkı da var sanırım. E, Eagle'ın elli, e, Scout'un kırk beş. Eagle'lar, e, birebirlerde Scout'ları çok rahat düşürebiliyorlar. O yüzden, e, Eagle'ını iyi kullanacaktır ama burada, e, can az olduğu için Viper'dan, e, çekinerek oynamak zorunda kalıyor. Hera da burada ta, e, Davut'la Viper'ın ar-, arkasındaki iki keçiyi çalmış, onları yolluyor. Buraya şimdi Pinkler geldi. Hera'nın ve, e, M B L'in Scout'ların orada olduğunu biliyorlar. E, ama keçilerin çalınmasını engelleyemediler.
Orada Scout Eagle e, Davut'un işçilerine girdi. İşçilerden birini düşürecektir. E, ama işçilerle orada e, bayağı bir hasar veriyor. E, Eagle'ın canı hala var. E, orada bir işçi düştü. E, ikinci işçi de düştü. İki işçisini kaybetti Davut burada. E, artık işçi kaçıyor çünkü Loom almamış. E, Loom almadığı için oradaki Wood'u denylandı ve üç işçisini kaybetti. Burada A M e, Davut'u aşırı geri düşürdü. Şu an odun toplayamıyor Davut. E, ve üç işçisini kaybetti. Davut'un orada Loom'u almaması e, pahalıya patladı. Loom'u henüz e, yeni alıyor. Bu arada bir numara kim? Tato. E, Tato e, Militia Rush'a başlıyor sanırım. Militia yolluyor ama karşısında da Lieri e, walllanmaya başlamış. Bakalım o militia içeri girebilecek mi? Yanına e, Tatoh'un şimdi e, scout'u da geldi. E, Lieri de oraya scout'unu getirdi ama Lieri Loom aldığı için işçilerle orayı savunmayı e, başardı. Diğer scout'unu da kaybetti burada. Militialar işçilere e, vurmaya devam ediyor. Oradaki wall tamamlanamadı. E, içeriye militialar girmeye başladı. Sağ taraftan ilerliyor ama sağ tarafa doğru da bir tekrar e, arkadan wall geliyor. E, şu şekilde şuradan e, U yaparak içeri girebileceğini düşünüyorum. Bura açık gibi gözüküyor. Sol tarafta da e, Viper ve e, M B L karşılıklı walllanmaya başlamış. Yine M B L'in wall'una e, Hera'da destek çıkıyor. Takımcak bir walllanma görüyoruz e, Team A M'den. E, ama Davut ve e, Tato henüz walllanmayı tercih etmedi. Tato kendi base'ini sağ taraftan kapatmaya başlamış. E, Militialar orada ilerlemeye devam ediyor ama o Palisade Gate açmaları biraz zor. Davut da scout'unu getirmiş oraya yardıma. Şu aralıkta kapandığı zaman e, şu Gold'la birlikte şurası da kapanacaktır. Team A M e, kendini tamamen savunmaya almış olacak. E, Team Secret'ta sol taraftan Viper'ın desteğiyle e, yukarıdan da e, Tato geliyor. Ortada birleşecekler. Davut burada. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. E, Davut burada üç işçisini kaybettiği için oyunun başında e, odundaki üç işçisini odunda geri düştü. İşçi de geri düştü. O yüzden e, walllanmayı takım arkadaşları üstlendi. Şu an e, oyun bayağı duruldu. İki tarafta wall'larını tamamladı. E, bir baskı yemiyorlar üzerlerine. Haritada burada e, arkada çok fazla ağaç var ama e, Battle of Africa turnuvasındaki ağaçların arası açılabildiği için e, çok değişik olaylar yaşanabiliyor mesela. E, şu aradan bir yerden girip daha buradan gelip e, Hera'nın base'ine çıktıklarını görebiliriz. E, ama Militialar orada Palisade Wall'u geçmek istiyor ama arkasına Hera e, işçilerini getirdi. House'larla o wall'u güçlendirecek. E, sol tarafta aynı şekilde e, Barracks'la birlikte wall'lar güçlendirilmeye başlandı.
Burada Lieri'nin sağ taraftaki e, uzun wall'lama işlemi e, başarısızlıkla sonuçlandı. Tato oraya geçti ama tekrardan diğeri burada wall'lamaya başlıyor. Bu arada Viper Scout Rush'a mı başlamış? E, yoksa oyunun başındaki Scout'u mu? E, henüz Feodal'e geçmemiş. O yüzden oyunun başındaki Scout'uymuş. Burada e, Feodal'e ilk geçen e, Tato oldu. Pardon, Davut oldu arkadaşlar. Karıştırıyorum artık. Beynim durma noktasına geldi. Davut burada e, Franklar olarak e, Feodal'e ilk geçen e, oyuncu oldu ve e, buraya şimdi e, stable'ını atmış. Oradan scout spamına başlayacaktır. E, Tatoh'un e, militiaları oradan girmeye çalışıyor ama hala e, oradaki wall'ları aşamadılar. Aşmaları da pek mümkün gözükmüyor. E, Davut'un yanında şimdi Tatoh da Feodal'e geçti. E, sadece Viper kaldı. E, Dark Age'de de Viper'da geçmek üzere. E, herkes Feodal'e geçtiğinde yavaştan savaşların başlayacağını görebiliriz. Hera'dan bu arada Archer Range geliyor. Buradaki militiaları durdurmak için Archer Range e, yeterli olacaktır. Birkaç tane Archer basması yeterli olacaktır. Diğeri de e, Teutonların scoutları güçlü demiştik. E, Stable'ını atıyor da scoutlara doğru ilerleyecek. E, aynı şekilde Viper burada sol tarafta e, Barracks'ını attı hemen. E, sanırım Spear'a yönelecek. Vi-, e, Viper Spear basabilir burada takımını korumak için. E, Spear'ı üstlenebilir ama e, orada Archer Range geliyor. E, sanırım Skirmisher ve Archer e, karışık bir ordu yapacak. Viper'dan bu arada e, Stonewall başlangıcı oldu. Sol tarafını Stonewall'larla kapatıyor. Aynı şekilde Tatoh da Stonewall'lanmaya başladı. Team Secret e, işini e, şansa bırakmıyor bu sefer. Wall'larını e, ortada Stonewall olmasa da Market ve House'la e, ikinci bir katmanla orayı da güçlendirmiş. E, şu an Team Secret e, biraz daha bir adım daha önde diyebiliriz. Ama Lieri, e, M B L ve yanında Hera olmak üzere üç kişi birden Castle'a bastı. E, A M şu an Castle'a daha erken geçen taraf olacak. Davut biraz geri kaldı. Viper'la, e, Viper'la Tatoh da bastı ama e, şu an Team A M e, neredeyse e, iki kat daha erken e, Castle'a geçecekler. Hele Davut ortada e, şu an çok güçsüz kaldı, bakalım e, ne yapacak. E, aslında burada Davut paket olduğu için ekonomi kasmayı e, biraz başlayabilir. O sırada Viper ve e, Tatoh oyunu e, dengede tutmaya çalışacaktır. Tatoh Stonewall'larını tamamlamış. Burada Stonewall atamadığı için, e, daha doğrusu Stonewall'la e, uğraşmak istemediği için Davut buraya e, katman katman binalarla orayı kapatıyor. E, Pinkler de geliyor oraya doğru.
Buradan geçelim. E, Viper e, Archer spamına başlamış. İki tane Archer range'den birden Archer basıyor. E, savaş nerede bakalım. Viper'ın e, Scout'unu Eagle'lar kovalıyor. M B L e, Eagle basmaya başlamış. üç dört tane Eagle'ı var. Ve e, şimdi Siege Workshop geliyor. E, Siege'den basacağı Ram ya da Mangonel'le bu wall'ları açmaya çalışacaktır. Tatoh da Kore olduğu için Castle'a geçmek üzere şimdi tower'lar atıyor base'in etrafına. E, o tower'lar direkt upgrade aldığında e, birazdan göstereyim, şu an geçmek üzere. E, upgrade aldığında direkt e, nöbetçi kulesi oluyor. E, o yüzden etrafını böyle çevirerek e, korumaya alacaktır. Lieri burada e, totemler alarak e, Knight basmaya başlamış. İkinci Knight'ı da geliyor ama oradaki wall'ların Knight'ların açması e, neredeyse imkansız. E, M B L'in buradaki e, Siege Workshop'ından e, destek alması lazım. Ram ve e, e, Mangonel olarak oradan bir iki tane e, birim basılıp bu wall'ların açılması lazım. Hera Cross getiriyor. M B L Eagle e, burada Lieri'de e, Knight gidiyor. Üçlü bir e, şekilde ordu dağılımını yapmışlar. E, güzel bir ordu dağılımı ama Eagle'lar e, gelen Knight'lara karşı biraz savunmasız kalabilir. E, ama şu an e, Daut'un da çok Knight basacak bir ekonomisi yok. E, Viper burada cross biriktirmiş. E, Tato e, tower atmaya devam ediyor buradaki e, Daut'un base'ine doğru cross'ların girmemesini engellemek için. E, şu an Team Secret e, çok güzel bir e, takım oyunu yapıyor. E, birlikte walllandılar. Burada e, tower'larını atıyorlar. Archer biriktiriyor herkes. E, şu an geriye çekilmiş, e, oyunu kurmayı bekliyorlar resmen. Şu arası biraz savunmasız gibi ama buraya da biraz sonra walllanma başlayacaktır. Mangonel ve Monk geldi oraya şimdi. E, buradan e, Daut'un zayıf olan bölgesinden içeri girmek istiyorlar. Stonewall olmadığı için buranın açılması daha kolay. E, ama oraya gelen tower'lar ve a, Archer'lar, e, cross'lar sayesinde e, orada geri çekilmesini e, sağladı. Burada e, Hera'nın scout'u e, boş yapıyor resmen. Sol tarafa doğru ilerleme kararı aldılar. E, Viper Eagle'ları ve Mangonel'lerin yanına Monk'larını da katmış. E, M B L e, Viper'a doğru ilerliyor. E, bu, e, Team A M'den hala e, Stonewall yok. Zaten harita kontrolü büyük ölçüde onlarda. E, Team Secret e, geri çekilmiş, wall'larının arkasına çekilmiş durumda. Buradaki Petiside wall'un arasında açık var mı acaba, o düştüğünde içeri girebilecekler mi diye bakıyorum ama sanırım yok. E, bu arada Tatoh buraya da işçilerini getirdi. Bir tower da buraya atıyor.
Şu an e, takım savunmasını gerçekten e, çok iyi yapıyorlar. E, artık final maçı, finalin finali olduğu için arkadaşlar iki tarafta işini şansa bırakmıyor. E, iki tarafta e, yapabileceğinin en iyisini yapıyor. E, A M burada e, baskı kurarak e, bitirmek istiyor. E, elini çabuk tutmak istiyor. Team Secret'sa e, çok sabırlı şekilde bekliyor. E, Daut da Knight'larını getirmeye başladı. E, Viper'ın cross'ları ve Daut'un Knight'larıyla birlikte burası e, savunulacaktır. Viper oradaki wall açılınca arkadan tekrardan wall'lanmaya başladı. Stonewall'la e, bir kat daha atıyor. Biraz sonra burayı temizleyebilirlerse oradaki wall'un e, tekrardan yapıldığını görebiliriz. E, Viper'ın yardımına burada e, biraz e, gelinmesi gerek. Stonewall'lar çok başarılı olduğu için Lierey'nin Knight'ları içeri giremedi. E, Viper cross'larla orayı tutmaya devam ediyor. E, bu arada Hera Imp'e basmış. E, Imp'e geçecek ve Arbalet upgrade'ini alacaktır. E, Bombard Cannon da getirebilir Imp'e geçtiğinde. E, buradan Ram push'u da geliyor. E, şu an Viper'ın tarafından e, çok fazla baskı yiyor e, Team Secret. Acilen oraya e, bir destek gelinmesi lazım. Daut buraya e, Knight getiriyor ama sadece Knight'lar yeterli olmayabilir. E, Tatoh da kulelerle destek olmaya çalışıyor. Burada çok fazla mangonel birikti. Sol taraftan Ram'in push'unu e, engellemeleri lazım. E, mangonel basabilir. Burada Viper e, Siege Workshop'ını atmış zaten. E, orada Monk'ları e, snipe'lamak istedi cross'larla ama tam başarılı değil. Viper hala e, mangonel basmadı. Mangonel buraya için çok iyi çözüm olacaktı ama e, mangonel e, yapamadı şu an. E, tekrardan bir Stonewall yapmada buldu çözümü. Artık geri çekile çekile e, Viper'ın base'ine çok yaklaştılar. İlk kurdukları savunma hattını burada e, savunamadılar. M B L tek başına e, Siege unitleriyle ve Monk'larıyla e, orayı düşürmeye başardı. E, tabii ki Lierey'nin Knight'larının da burada desteği vardı. E, Hera'da crosslarıyla birlikte e, oraya doğru ilerliyor. Sol taraftan Viper'ın olduğu taraftan e, sanırım içeri girmek istiyorlar. Zaten Team Secret'ın e, ayakta durmasını sağlayan oyuncu Viper. E, genellikle Viper'ın e, takımını taşıdığını e, defalarca gördük. Şu anda yine e, öyle bir sorumluluk alması gerekebilir. Çünkü oyun kendi üzerinde gördüğünüz gibi Daut ve e, Tato'nun base'i çok rahat. E, hiçbir baskı yok. Ama Viper'ın base'inde e, biraz sıkıntılar var. Viper da Imp'e bastı ama Hera şu an Imp'e geçti. Chemistry, Bracer ve e, Arbalet upgrade'leri geliyor sırasıyla. Hera'nın oradaki e, Arbaletleri çok can yakabilir. Biraz sonra Viper'ın e, T C'si çok yakın wall'lara. E, oraya yaklaşıp E, birçok işçinin düşürüldüğünü görebiliriz ama aynı zamanda buraya Castle Drop'ta gelip Castle'dan e, Trebuchet basıldığını da e, görürsek şaşırmayız. Burada e, Liereyy çok iyi bir ekonomi yapıyor. E, kendini kapatmış. E, orada ekonomisine abanmaya devam ediyor. Hera'nın burada e, Archer'ları e, artık Arbalets oldu. E, House'ları bile yıkıp şurada aslında e, Barracks çok savunmasız, oraya yıkılıp içeri girilebilir. Hatta burada Lierey'nin e, Knight'ları bile oraya yıkmakta e, hiç zorlanmayacaktır. E, Siege unit'ine de gerek yok. Viper'dan acilen buraya bir e, aslında Castle gelse savunmayı e, kolaylaştırır. Ama e, henüz onu e, tercih etmediler. South'tan stable'lar gelmeye devam ediyor. Knight spamını artıracak. E, bu arada Viper cross'larını da e, Daut'un base'ine doğru getirdi. E, buradaki baskı ama devam ediyor. Şimdi M B L'den e, Castle Drop geliyor. Viper'ın wall'larının dibine e, Castle Drop geliyor. E, Imp'e de basılmış, biraz sonra oradan basılacak treblerle e, buranın düştüğünü, Viper'ın düştüğünü görebiliriz. Viper'ın üstünde çok büyük baskı var. Oraya M B L bomba, e, pardon Hera e, Bombard kanon da getirmiş. Biraz önce Imp'e geçtiğinde Bombard kanonun da geleceğini söylemiştim. E, burada Liereyy Knight'larını bekletiyor. Liereyy de Imp'e geçtiğinde onları Kavalye ya da Paladin yapmak isteyecektir. Şu an Viper'ın üzerinde çok büyük bir baskı var. Bakalım buradan nasıl çıkacaklar. Viper solda crosslarını dışarı çıkartıyordu ama o baskının geldiğini görünce e, geri çekiyor şu an. Imp'e geçti. Chemistry upgrade'ini alıyor. Bombard kanonu önce e, tower'lara vuruyor. Mangoneller de bu arada e, etraftaki wall'ları temizlemeye başladı. Şu an Viper'ın işler, e, Team Secret'ın işler çok zora girdi. E, bu baskıyı acilen kırmaları gerek. Bakalım nasıl bir çözüm bulacaklar. Sağ taraftan e, Daut e, Knight'larıyla sanırım Tatoh'a, pardon diğeriye bir baskı kurmak istiyor. Oraya doğru e, şimdi Knight'larını yolladı. Aslında burada Liereyy e, güzel bir quick wall denedi ama e, tam başarılı olamadı gibi. Knight'lar arkadan dolandı. E, içeri girebilirler. Palisade Gate e, neredeyse yıkılmak üzere ama Palisade Gate'in arkasına tekrardan bir e, quick wall geldi. E, Daut'un Knight'larını orada tutmayı başardılar. E, T C'si düşmek üzere Viper'ın. E, Cross'lar orada hala bekliyor. E, T C'ye bombard kanonlar vuruyor. E, Mangoneller e, binaları yıkmak üzere. E, Viper burada destek bekliyor ama istediği desteği henüz takımından alamadı. Buraya Daut'un Knight'ları gelse diyeceğim ama çok fazla Monk var. Asliyen Monk'ları da güçlü bildiğiniz üzere. E, orada e, Knight'ları da convertleyip işleri daha da zor bir hale sokabilir. Viper arbaletleriyle sanırım oraya doğru e, bir yürümek istedi ama Mangoneller e, upgrade'ini aldı. Arkaya doğru yıkılan Archer range'lerinin yenisini yapıyor.
Şu an Team Secret'ın sol tarafı e, tamamen e, düşmüş durumda. Viper'ı e, neredeyse temizleme, bitirme noktasına geldiler. Buraya şimdi diğeri de tüm Knight'larını çekiyor. E, bakalım ne olacak. E, Davut bu arada e, Kavalye upgrade'ini almış. Imp'e geçince Tato'nun e, tower'ları da upgrade'lerini aldı. Ama şu an e, yeterli değil. Burası acilen e, destek gelmeyi gördüğünüz gibi e, süpüre süpüre burada Hera ve M B L e, burayı temizlemeye başladı. Biraz sonra içeri Eagle'lar da girecek sanırım. Birkaç tane Eagle gelmiş orada. Ama daha çok e, Hera'nın e, arbaletleri ve bombard kanonları, e, M B L'in ise mangonel ve monklarla buraya destek verdiğini görüyoruz. Başka bir e, asker birim yok. E, diğerinin Knight'ları da e, dışarıda. E, burada sanırım Tatoh'un Knight'larıyla karşılaşmış. Tatoh'un Knight'larını e, temizlemeyi başardı. otuz altı tane Knight'ı var şu an. E, Team A M e, turnuvada e, kupanın bir ucundan tuttu diyebiliriz. E, şu an e, Viper'ın işi bayağı zorlaştı zaten. E, Davut kavalyelerle geliyor ama e, sayısı çok yetersiz. Çünkü e, karşıdan diğerinin kavalyeleri de geliyor şimdi. Viper'ın base'i e, bitme noktasına geldi. Sadece Wood'daki ve Gold'daki bir avuç işçisi kaldı. Oraya doğru bir push yapacaklar sanırım son bir çırpınış için. Ama orayı kaybettiklerinde e, turnuvayı da kaybedecekler. E, burada ödülü de kaybedecekler. Bakalım e, ne düşünüyorlar. Viper'ın puanı şu an ilk defa Viper'ın en düşük puanda kaldığını görüyor olabiliriz. Team A M de Viper'ın sürekli taşıdığını e, bilerek burada Viper'ın üzerine oynadı. E, Viper e, burada Monk'ları biraz snipe'lamak istedi ama e, tam e, başarılı olmadı. Monk'lar kavalyelere e, convert yapmaya başlamıştı ki geri çekildiler. Şu an asıl savaş burada başlıyor diyebiliriz. E, içeride e, Viper e, arbaletleriyle orayı savunmaya çalışıyor. E, yine Davut'un Paladin, Paladin oldu şimdi Davut'un kavalyeleri. E, Paladin hamlesi burada burayı değiştirecek hamle olabilir. E, arkadan bakalım şimdi girebilecek mi? Paladinler önce kavalyelere giriyor ama ön, e, mangolelleri temizlemesi, monkları temizlemesi daha iyi olacaktır. E, Viper burada e, arbaletleriyle monklara vuruyor. E, ama paladinlerin birazı konvertlendi. E, buraya Lieri'den, pardon Tatoh'tan hiçbir yardım gelmedi. E, ikiye üç oynuyorlar burayı. E, ama Team Secret e, burada çok büyük bir kayıp verdi. Hatta turnuvayı bile verdi diyebiliriz.
E, ve G G geldi. Turnuvanın kazananı E M oldu. Burada son savaşta bitti. E, biraz e, Tato durgun oynadı. Sadece tavırlarla destek olabileceğini sandı ama e, son pozisyonda da gördüğünüz gibi yeterli olmadı. Ve Battle of Africa turnuvasının kazananı E M oldu arkadaşlar. yirmi bin doları, e, doların sahibi oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, yeni videolarda, e, yeni serilerde, yeni turnuvalarda görüşmek üzere.